Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sensei Eno. Bugün sizlere önemli bir konum var. Onu söyleyeceğim. Konuyu şimdi söylemeyeceğim. Videoda söyleyeceğim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben Sensei Eno. Bugün sizlere konumu söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi yeni hesap açtım Sensei Eno diye. Ee, şimdiki konum şu arkadaşlar. Ne söyleyeceğim? Ee, benim Minecraft Craft Rise hesabımı çaldı Coşkun diye bir tane çocuk. Ee, sıkıntı değil, umurumda değil. Zaten değiştirecektim. Skinimi falan da değiştirecektim. Şimdi skinsiz skinsiz dolaşsın. Umurumda değil. Bunun şifresini de çok değişik bir şifre yaptım. Kimse bulamaz zaten, merak etmeyin. Artık Sensei Eno diyebilirsiniz arkadaşlar bana. Yani böyle kısacası ben Sensei Eno artık. Geri az önce dediklerimi boş verelim arkadaşlar. Videonun konusu bu ama eğlenelim yani. Sıkıntı yok. Eğlenmekten ben hala yaşıyorum. O benim için önemli. Diğerleri önemli değil. Adam güzel vurdu bana. Kaçalım birazcık ama canı az herhalde onun. Şimdi geri dönüş yapalım. Hadi gel bakalım. Balta yedi yirmi beş vuruyor zaten. Geldi geldi geldi. Hani ne oldu? Az önce artistlik taslıyordun. Artistlik taslıyordun az önce. Ne oldu? Ne oldu? Kilimizi de çaldın. Biz o kadar adamı, adamı vurduk. Lava oturtturduk. Seni de oturttursaydık keşke. Rahat güzel olurdu ama sıkıntı değil. üç tane yapılımız var zaten. Bu oyun kesin bizde yani. Bu arada arkadaşlar üstteki bandikam yazısını sileceğim. Ee, her zaman benim bilgisayarda sıkıntı var. O her zaman değiştirmem gerekiyor Keymaker'dan dolayı. Ama e, bu videoda unutmuşum. Yani unuttum yani yapmayı başta. Onun için böyle oldu. Video çıkarmak da zor arkadaşlar. Ee, kitsiz kitsiz oynuyorum ama inşallah bu partta da kazanacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir part olacak. Aynı şeyleri söylemekten de bıktım yani. Deminden beri çıkarmaya çalışıyorum. E, demin üç tane dört tane oyun oynadık. Onları çıkaramadık. Bakalım bu çıkacak mı? Bundan sonra da yeni skin videosu gelecek. İşte skinimiz zaten bu gördüğünüz gibi. Ee, yani güzel ya. Ee, yeni bir başlangıç yaptık. Kanalımızda dört yüz yedi abone oldu arkadaşlar. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Son kişi kaldı zaten. Şunu da keselim, oyun bitsin. Ve videomuzun sonuna gelelim. Ee, bundan sonra arkadaşlar daha uzun videolar çekmeye çalışacağım tabii ki. Ama bu videoluk e, beni kırmazsanız, yani bu videoyu izlerseniz sonuna kadar çok mutlu olurum. Arkadaşlarınızla paylaşsanız, en az elli kişi izlese, arkadaşların elli kişinin hepsi de paylaşsa toplamda yüz kişi izlemiş olur. yüz kişi de izlerse e, sınırımızı geçmiş oluruz ve ben mutlu olurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık zaten. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Bay bay.